Bu yıl İranlılar bizden gerçekten çok şikayetçi. Sadece otelcilerden değil, bütün esnafımızdan şikayetçiler. Malumunuzdur, çarşı pazarda İranlı <clears throat> yok denecek kadar az geçmiş yıllara göre. 2024 yılında İran'dan ilimizi 1,5 milyon turist ziyaret etmiş. Şu an 380 binlerdeyiz. Yani neredeyse dörtte bir, beşte bir oranda gelen turist sayısı azalmış. Bunun da tek sebebi Yasemin Hanım, Van'daki fahiş fiyatlar. Dediğim gibi sadece oteller değil, bütün esnaftan şikayet vardı. Nevruz ayı biliyorsunuz çok sönük geçti, çok durgun geçti. Biz sektör olarak hemen bunun tehlike çanlarını çaldığını fark ettik ve otelcileri, acentaları alıp İran'ın 3 şehrini ziyaret ettik. Erdebil kentindeyken İran Turizm Bakanı bizim Erdebil'de olduğumuzu duyuyor. Bizimle bir toplantı yapma talebinde bulundu. Geldi 4 saatte bakanla, İran Turizm Bakanı'yla da bir toplantı yaptık. Van'daki sektörle ilgili, işte İran pazarının geldiği noktayla ilgili, İran'da ne yapabiliriz diye bizden bir destek talepleri oldu. İstişare içinde olalım ve birlikte çalışalım, İran'da da turizmi geliştirelim diye. Dediğim gibi Nevruz durgun geçince sektörü alıp İran'a gittik. İran'daki 3 kentte yaptığımız halkla, esnafla, sektörle yaptığımız toplantılarda Van'ın artık pahalı bir parkur, paralı bir şehir olduğu söylendi. İranlılar bu konuda gerçekten çok şikayetçiler, çok müzdariptiler. Biz de geldik sizlerin aracılığıyla, basın yayın organlarımızla Van'daki esnafa seslendik. Maalesef bizim söylemimiz bir karşılık buldu mu? Bulmadı kanaatimce. Çünkü çarşı pazardan da belli ediyor. Çarşının, pazarın hali ortada. Dediğim gibi geçen yıl 1,5 milyon turist gelmiş. Bu yıl 380 binlerdeyiz daha. Gelen turist sayısında ciddi anlamda bir azalma var.